Amerika'ya Meksika üzerinden giriş yaptıysanız buradaki en önemli meselelerden bir tanesi çalışma izni ve sosyal güvenlik numaranızı almak olacaktır. Çalışma izni ve sosyal güvenlik kartınızı alabilmek adına öncelikle iltica başvurusunun yapılması gerekiyor. İltica başvurunuzun üzerinden de 150 gün geçtikten sonra çalışma izni ve sosyal güvenlik kartı başvurusu yapabiliyor olacaksınız. Bu 150 günlük süre eğer iltica başvurunuzu mahkemeye yaptıysanız mahkemenin dosyayı almasından itibaren ya da iltica ofisine yaptıysanız da iltica ofisi tarafından iltica başvurusunun alınmış olduğu tarihten itibaren bu 150 günlük süre hesaplanacak. 150 gününüz dolduğunda da dediğim gibi çalışma izni ve sosyal güvenlik kartı başvurusunda bulunabileceksiniz. Burada sadece şöyle bir istisnai bir durum var. İltica başvurusu yapılmaksızın çalışma izni alınması yönünde. Burada eğer kamptan çıkarken size parol dediğimiz özel bir statü verilmişse parol statüsü üzerinden de iltica başvurusu yapmaksızın ya da 150 günlük süreyi beklemeden çalışma izni başvurusu yapılabilir. Parol yani özel bir statü, bu bazı istisnai durumlarda özellikle ailesiyle beraber gelenlerde verilen bir statü. Bununla ilgili zaten kapsamlı bir videomuz olacak. Ama şu an bilmemiz gereken, eğer parol statümüz varsa daha erken çalışma izni alabiliriz ve parolun getirdiği diğer avantajlardan da yararlanabiliriz. Benim buradaki tavsiyem kamptan çıkarken size verilen evrakların hepsinin ayrıca incelenmesi, dikkatli bir şekilde incelenmesi ve burada eğer parolla ilgili bir durum varsa buna göre hareket edilmesi gerekiyor. Burada tabii hani parol verilip verilmediğinden emin değilseniz de bir avukat aracılığıyla evraklarınızı incelenip size gerekli bilgilerin verilmesini de sağlayabilirsiniz.